Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Ee, Eylül ayı Aslan Burcu kahve falı videomuz. Bakalım Aslan Burçlarına kahve falında Eylül ayı için nasıl yorumlarda bulunacağız. Aynı zamanda tarot kartlarımızdan Eylül ayı için mesajlarımıza bakacağız. Bakalım Eylül ayı mesajlarımız nasıl olacak? Evet, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi Eylül ayı Aslan Burcu için kartlarımızı seçiyorum. Evet, kartlarımızı bir düzenleyeyim şöyle. Güzel gözüksün. Evet. Şimdi fincanın dışında şöyle bir şekil var. Ee, onu yorum, yorumlamaya çalışacağım. Düşünce anlamında bir e, karışıklık içinde olabilirsiniz. Bu karışıklığı halledecek bir yol, bir çözüm yolu bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle karışık yol ama böyle engebeli, şöyle göstereyim, engebeli ama en azından yolunuzu böyle e, tam kapa, kapanacak bir e, durum yok gibi. Yol buluyorsunuz yani. Sonunda da e, bir göz aydınlığı var. Hatta bu düşünce karışıklığı bir insanla alakalı olabilir ya da bir insana ulaşma yolu arayabilirsiniz. Ona ulaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir türlü ulaşamıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Duygusal da olabilir. Kalp işareti görmediğim için normal bir ulaşmaya çalıştığınız, size yardımcı olması için ulaşmaya çalışacağınız bir insan da olabilir arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi Aslan Burcu'nun fincanın içine. Evet, bir büyük bir dert, büyük bir sıkıntı gibi bir şey görmedim. Yalnız birazcık böyle iç sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Ee, biraz hani of çok sıkılıyorum dersiniz ya, öyle bir durum söz konusu olabilir. Şimdi burada ee, bir çiçek görüyorum. Bir e, yani yaprağı maprağı her şeyi var. Bir aşk haberi, duygusal bir e, yakınlaşma, karşılıklı bir duygusal yakınlaşma <coughs> söz konusu olabilir. Ama bu gördüğüm çiçek laleye benzediği için biraz e, belki sakıncalı bir ilişki olabilir diyorum. Ya da e, tam anlamıyla e, nasıl derler? Bir flörtleşme olabilir ama bir ilişkiye dönüşmeyebilir. Bir sakıncalı bir durum da olabilir. Yani gizli bir aşk durumu da olabilir. Onu söyleyebilirim. Böyle bir durum ya da flörtleşip o flörtleşmeyle kalabilir. Öyle söyleyeyim. Gizli durumlara girmeyelim en iyisi. Ama bir aşk durumu var. Ee, şu anlık e, flörtleşmeden öteye gitmeyecek diyebilirim. Öyle söyleyeyim. Üç kişi çıkmış. Üç kişinin gideceği bir yer var. Bir yere gidiyorsunuz. Üç kişi bir kişinin yanına gidiyor. Böyle sanki aile büyüğü gibi ya da çok sevdiğiniz biri gibi, böyle yaşlı biri gibi, bayağı aile büyüğü, babaanne gibi, böyle anneanne gibi. Öyle bir yere gidiliyor. Üç kişi gidiliyor buraya. Üç vakitte gidilecek. Ee, <coughs> ya da öyle biri sizin gelmenizi istiyor olabilir. Yolunuzu gözlüyor olabilir arkadaşlar. Bir aile büyüğünüz e, ailecek sizin yolunuzu e, gözleyebilir. Öyle diyebilirim. Biri size haber yollamak istiyor. Temiz, endişe etmeyin. E, güzel bir haber. Ama birileri ona engel oluyor. E, koca bir kuş elinde tutuyor. Bekle, dur, şimdi yollama, daha zamanı değil gibilerinden e, bir engelleme söz konusu. Ama e, önü temiz olduğu için bu kişi e, belli bir süreliğine durdurabilirler. O, ondan sonra durduramayacaklar. O haberi size yollayacak. E, o haber de böyle sanki biriyle alakalı gibi. Birileriyle sanki e, bir kişiyle alakalıymış gibi. Şu anda sizin arkanızda dönük zaten. Yani zaman var demek. Belli bir zamandan sonra bu kişi size haberi yollayacak. Biriyle alakalı olabilir arkadaşlar. Şimdi burada e, iş konusunda bir işle alakalı uğraşıyorsanız, kendi işinize sahipseniz ya da böyle e, yani çalışıyorsanız diyeyim ve hareketli bir işse bayağı bir yoğun döneme gireceksiniz. Çok yoğun bir dönem içerisinde içerisini geçireceksiniz Eylül ayında. Böyle telefon elinizde, çanta elinizde, sürekli bir yerlere yetişmeye, sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Yoğun bir dönem olacak. Yani bayağı bir yoğun iş tempolu olacak. Yetişmeye çalışacaksınız. Kalabalık bir aileye sahipseniz, öyle söyleyeyim, evliyseniz, evli aslanlara söylüyorum. Aile efradını topluyorsunuz ve bir yere gidiyorsunuz. Bir tatil düşünceniz, bir yere gitme, böyle biraz kafanızı dinlemek gibi durum varsa bunu Ağustos sonuna doğru gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız gittiğiniz yerde dikkat edin, e, nazar değebilir. Nazara dikkat edin. E, pardon, Ağustos sonu değil, Ağustos'un ortası olacak bu. Ağustos'un ortasında böyle bir yere gitmek gibi durum. Ağustos mu dedim ya? Eylül, Eylül.
Eylül arkadaşlar. Eylül ayında, Eylül'ün ortasında bir yere gitmek gibi bir durum var. Tatil olunca kafa gitti bende, direkt Ağustos ayı diye çıktı. Ağustos ayında çekiyoruz ya videoları. Ee, Eylül ayında, Eylül ayının ortalarında bir yere gidebilirsiniz. Ben kafayı dağıttım iyice yani, kusura bakmayın. <laughs> Gitti Ağustos deyince. Dikkatim bir dağıldı. Gitti. Eylül ayı arkadaşlar. Eylül ayının ortasında bir yere gitmek gibi durum var. Ve e, burada şunu söyleyeyim. Nazar değebilir size. Bu nazara çok dikkat edin arkadaşlar. Hatta Eylül'ün sonuna kadar bu nazar sizi etkileyebilir. E, iç sıkıntısı olabilir. Bazı durumlarda aksilik, aksaklık yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. E, <coughs> şöyle bir şey görüyorum. Bir ayna var. Yani öyle bir benziyor ki. E, bende bir rüya tabiri kitabı var. O rüya tabiri kitabının kapağında böyle bir ayna var arkadaşlar. Böyle bir merdiven gibi bir şey. E, aynaya çıkıyor. Kapı gibi, ayna gibi bir şey. Ayna yani. E, ve önünüzde bir kadeh var. Bunu da şu şekilde yorabilirim. Aynadan arkanızı görüyorsunuz ya. Arkada dönen dolapları göreceksiniz. Size iki yüzlü davranan insanları göreceksiniz. Kim doğru, kim yalan söylüyor onu göreceksiniz. Ve sizin hayrınıza olacak bazı şeyleri fark edebilirsiniz. E, ve bu fark etmeden ötürü e, bir sevinç, bir kutlama yaşayacaksınız. Yani bir şükür içerisine, şükran duygusu içerisine girebilirsiniz ve şükredebilirsiniz. Çok iyi oldu, ben gördüm ve fark ettim diyeceksiniz. Böyle bir durum var. Evet, şimdi bekar aslanlar için <laughs> geliyor. Eylül ayında, Eylül ayının sonunda bekar aslanların bir ilişkiye başlaması söz konusu. E, tabii ki hepsi için geçerli değil. Bir sürü e, aslan burcu var. Bir kısmı için diyebilirim. E, herkesi tutacak diye bir şey yok bu falımızda. E, bir ilişki başlangıcı, duygusal bir paylaşım içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı. E, bu dediğim gibi e, flörtleşme olacak. İlk başta belki bir flörtleşme olacak. E, o flörtleşme öyle hani kaldı zannedeceksiniz Eylül ayı başında. E, ama Eylül ayı sonunda bir paylaşım içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Eylül ayı başında flörtleşeceğiniz, hoşlandığınız bir insanla e, Eylül ayı sonunda bir birliktelik yaşayabilirsiniz.
Ee, ve bir mevzu var. Bu mevzuyla alakalı biriyle, hatta bu görüşeceğiniz duygusal birliktelik yaşayacağınız insanın isminin içinde E harfi olabilir. Ee, biriyle kafa kafaya verip bir konu hakkında e, konuşacaksınız, bir şey danışacaksınız. Bir fikir almak için olabilir, bir, bir şey danışmak için olabilir, bir konuşma olacak. Ama bu olumlu bir konuşma olacak. Yani size faydası olan bir konuşma olacak arkadaşlar. Şimdi tabağa döküyorum. Bakalım tabakta ne çıkacak. Sıkıntınızın bir kısmı gitti. Çok az bir kısım kaldı. Yani Eylül ayı içerisinde sıkıntınızın çoğundan kurtuluyorsunuz. Ee, böyle dağlar çıkmış. Ee, ve biri çıkmış. Dağlar arkasından bir insanın gelmesi söz konusu. Çok uzaktan bir insan gelecek. Dağlar arkasından gelecek bir insan var. Bayağı dağları, tepeleri aşacak, engelleri aşacak bir insan var. Ama geliyor yani, açık. Palmiye ağacı gibi çıkmış. Ağaç iyidir. Palmiye de yaz e, böyle nasıl derler, tropikal iklimin olduğu yerlerde yetişir ya. Hani oralarda da hep sıcaktır. Sıcaklık da rahattır çoğunlukla. Yani e, rahatlığınız için istediğiniz bir şey varsa, e, bir niyetiniz, bir isteğiniz, bir muradınız varsa rahatlığınız için gerçekleştireceğiniz bir isteğiniz var arkadaşlar. Böyle kendi rahatınız, huzurunuz için kurduğunuz bir hayal ama kendiniz için. O gerçekleşecek. Aa, burada ay yıldız gibi çıkmış. Ee, şimdi bir şey var. Ee, biri sizin lehinize hareket ederken biri de aleyhinize hareket ediyor. Ee, bu isteğinizle alakalı <laughs> bağlantılı. Bunu gerçekleştirmenizi istemeyen bir insan var. Gerçekleştirmemeniz için uğraşan ve bunu gerçekten istediğiniz için, siz istediğiniz için gerçekleşmesini isteyen başka bir insan var. Ama gördüğüm kadarıyla hane içine girdiği için bunu gerçekleştireceksiniz demek. O hayaliniz gerçekleşecek. Çok güzel bir e, ördek çıkmış. Ördeğin üstüne binmişsiniz. Böyle gölün üstünde gider ya ördek, kaz gibi diyeyim. Onun üstüne binmişsiniz. O da böyle gidiyor. Önü de açık, tertemiz. Yani çok güzel bir şans elde edeceksiniz ve o şansı sonuna kadar lehinize e, kullanacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat çıkacak size. E, haberle gelecek bu. Önce bir telefonlaşma, ondan sonra siz bu fırsatı dibine kadar kullanacaksınız bu şansı.
Hani derler ya, kapı bana açıldı mı ben o kapıdan geçerim diye. Tereddüt bile etmem. Geçerim dersin derler ya, aynı o şekilde. Yani bu şans benim önüme geldi, geldi ya, ben bunu dibine kadar kullanırım diyeceksiniz. Ee, epey bir telefon görüşmeniz çıkıyor. Bayağı bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu gerçekleştirmek istediğiniz kendi rahatınızla alakalı olan hayalle alakalı da bir telefon görüşmesi çıkıyor bayağı. Ee, çok konuşacaksınız yani epey telefon görüşmeleri yapacağınız bir ay olacak Eylül ayı sizin için. Eylül ayı dedim. Bir maddi anlamda bir giriş olacak hanenize. Ufak bir şey ama yine sizi rahatlatacak gibi. Küçük bir maddi giriş söz konusu arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımıza bakalım. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma, çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak diyor. Yani e, <coughs> alçak gönüllü, çok fazla alçak gönüllü olmayın. Ee, hani kim ne der? Şu demesin, şu bakmasın, şu nazar değdirmesin, ay biraz sınırlıyım, biraz durdurayım kendimi gibi düşünmeyin. Ne yapıyorsanız devam edin arkadaşlar. Yani başkalarının düşünceleriyle hareket ederek kendinizi sınırlamayın diyor. Çünkü o insanlar da zamanı geldiğinde sizin gibi peşinizden gelecekler. Ben huzur meleğiyim. Sana yeni sükunet ve düzgün bir yol getiriyorum. Yani Eylül ayında huzurlu ve daha sükun içinde yaşayacağınız bir dönem olacak. Huzurlu geçireceğiniz bir ay olacak arkadaşlar. Ya da Eylül ayı itibariyle huzurlu bir döneme gireceksiniz. Daha rahat edeceğiniz günlerle karşılaşabilirsiniz. Güçlü olmak senin için güvenli. Hem sana hem de başkalarına faydalı, sevgi dolu bir yoldan nasıl güçlü olacağını biliyorsun. Güç sizin için çok önemli ve nasıl güçlü olacağınızı da biliyorsunuz. Ne şekilde kendinizi güçlü olacağınız, güçlü tutmanız gerektiğini de biliyorsunuz diyor. Ve gücün sizin için çok önemli olduğunu söylüyor. Aslan Burcu olunca güç tabii ki çok önemli olur arkadaşlar. Ve bu gücünüzü Eylül ayında e, çevrenizdeki insanlara da faydalı bir şekilde, olacak şekilde diyeyim, olacak yönde kullanacaksınız diyor. Ya da bu şekilde kullanın demeye getiriyor arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.